O özgür bir siyahiydi.
Hadi bakalım yeter.
Solomon özgür bir siyah olarak New York'ta ailesiyle mutlu bir yaşam sürmektedir.
Burada tanışmanızı istediğim iki beyefendi var.
Bir gün iyi niyetle iyi para teklif eden iki adama güvenir ve onlarla bir gece geçirir.
Cömertliğinizin eşi benzeri yok.
Ancak uyanırken Solomon zincirlenmiş ve bir köle olarak satılmış halde bulur kendini.
Pekala.
Benim adım Solomon Northup. Hakkınız yok.
Sen özgür falan değilsin.
Size yemin...
Solomon asıl adını saklamak zorunda kalır ve William Ford adıyla bir köle olarak yaşamaya başlar.
Gidelim.
Pekala hadi.
Solomon Northup adlı bir özgür siyah adamın bin sekiz yüz kırk bir yılında kaçırılarak köle olarak satılmasını ve on iki yıl boyunca köle olarak geçirdiği hayatını anlatır. Kölelik dönemini karanlık bir şekilde anlatarak acı ve zulmün yanı sıra insan ruhunun direncini de vurgular.
Sizi görmek.